No stopping. Oh, she got it from the waist down. Watch your throwback.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Roxy. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün One Man Squad girdim. Çok eğlenceli bir maç oldu. O yüzden paylaşıyorum. E, ses kaydı almadığım için sonra eklenti yaptım arkadaşlar. E, geri kalan müzik olacak. Ya sonunda öldüm ama ben hayatımda bu kadar eğlenceli bir maç geçirdiğimi e, hatırlamıyorum. Ara ara müzik olacak arkadaşlar. Ara ara seslendirme olacak. İyi seyirler.
The one and only Skenny Beats. The one and only Skenny Beats. The one and only Skenny Beats. The one and only Skenny Beats.
Önümdeki aracı takip ederken bir tane daha araç beni takip ediyordu. Hani ne yapacak, benim de arayacak diye düşündüm. Sonra dedim hani biraz aşağı doğru ineyim, öbürkünden ayrılayım. Eğer bana doğru gele- gelecekse en azından hani öbür adam darlamaz, bunu öldürürüm diye düşünüyordum. Sonra arkadaşlar bir baktım yanımdan geçti bu. Sonra dedim ne yapıyor bu, hani nereye gidiyor? Hadi dedim peşinden takılayım, öbürkünü bitirdim diye arkadaşlar. Sonra arkadaşı baktım kulaklık mı yok ne yok anlamadım yani. Sonra bir markete gönderdik onu kulaklık almaya. Bayağı bir güldüm ben. İyi seyirler arkadaşlar. Buggy'ye binmek neden suç arkadaşlar? Hani ben hayatımda bu kadar güldüğüm bir maç olmadı. Hani iyi seyirler. İnşallah siz de gülersiniz. Gülersiniz bir like ya da bir yorum yapıştırın be arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar burada adam fişek attı. Hani oyunun büyüsünden midir nedir? Hani telefonda adam gözükmüş ama ben göremedim adamı. Sonradan adamla göz göz geldik. Ve bakışları nimet nimet.
Aklıma. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler.
Buradaki tek hatam e, adamı vurmamak oldu görüp de bombayla uçururum diye düşündüm. Çünkü daha iki kişi de vardı bu adamdan başka. Hani yerin belli olmasın, vurmasınlar diye. Çünkü One Man Squad böyle bir sıkıntıları oluyor arkadaşlar. Ve en son ben gittim bu arkadaşı kontrol ettim. Hani nerede diye göremedim. Sonra alana kaldıktan sonra alana çıkmaya çalışınca can bayağı bir yiyor biliyorsunuz. Aracın arkasına saklandım. Ve tam ona doğru dönerken adam beni vurdu arkadaşlar. Eline sağlık. Ben bayağı bir eğlendim. Bayağı bir güzel bir maçtı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.